Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tümay. Söz verdiğimiz gibi abi yayında da eee, konuşmuştuk etmiştik. Payday'in YouTube serisine başladım abi. Eee ilk başta her bölümü bir kere çekeceğiz dedik. Overkill'le şu an eee, overkill'leri çekeceğim. Ondan sonra her bölümün bir de deathwish'ini, yani son seviyesini çekeceğim. İki kuru kafa ve tek kuru kafa ve normal bölümleri çekmeyeceğim. Yani ha- very hard, hard onlara hiç girmeyeceğim. Overkill ve üstlerini çekeriz. Her bölümü size bir kere göstermek istiyorum. Şu an Slaughterhouse'un overkill'indeyiz. Adam çok çabuk başlattı. Daha odada kimse yoktu. Şey oldu. Oyunun içinde başlamışız gibi oldu. Ee, kaydı son anda açtım. Ama oyun daha yeni başladı. Bölümün başı abi şu an.
Put it down.
To the left.
Put 'em up.
Okey. <coughs>
Okay, remember the plan. Extract the gold, move the gold, set the smoke screen, set the trap, and escape.
Aç bakalım. Al bakalım. Pick up.
Follow. Move.
İnşallah geçeriz abi ya. otuz üç level adam da var ama.
Inside.
<coughs>
Down on the ground.
Bir de ben söyleyeyim. Bir tane çektim he. Hoxton Breakout çektim abi. E, Gitmişim e, yayın kalitesinde almışım yanlışlıkla. Unutmuşum kaliteyi değiştirmeyi. Yayın kalitesinde çektik maalesef ki. Çok kötü oldu tabii doğal olarak. Yani YouTube'a kalkıp da yayın kalitesi bir şey atmam. Kötü oldu. O yüzden şu an aslında tekrar lokal kayıt alıyorum. Sildim onu. Boşa bir oyun oynadık yani. Yani boşa değil aslında da yani sonuçta bir oyun gitti. Şimdi bu videoyu bitireyim. Bir oyun daha çekeceğim. O farklı bir oyun olacak. Onu da bugün yükleyebilirim bakalım. Gerçi bugün Max Payne geldi. Yani bugün dediğim bugün işte.
Follow. Come with me.
Max Payne geldiği gün bunu da atmış olacağım. Bugün iki video gelmiş olacak zaten. Yarın atarım. Şu Rust'ta da inşallah bir ara şey gelirse wipe.
Follow me.
Rust videolarına da yavaş yavaş başlayacağız. Söz verdiğim gibi bu arada Rust'ta şeyi de başlayacağım arkadaşlar. Ee, How to Survive tarzında bir şeye, yani işte yeni başlayan arkadaşlar için komple anlatımlı. Sen neden ölmüyorsun lan?
Shield. Take that. Shield. Got a shield over here. Don't be stupid.
Don't be stupid. O ne? He, hostage'miş. Paket sandım.
Stay put. Gun down.
Oo, güzel vurdular ha. Acıttı yemin ediyorum. Got the shield. Oha. Nice. Temiz ölümler. Mermileri toplayayım da. Tak. Gittin. Bir de yerdeyken kart atayım. Fuck you Tayza. Sislerin içinden vururum vallahi. Öl artık be. Fuck you motherfuckers. Put your hands up motherfucker. Abi şu oyun acayip gaza getiriyor insanı ya. Put your fucking hands up. Put your fucking hands up. The world is mine. Dın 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 dın. Oo, burada bayağı bir parti hard olmuş ya. Az siktir, mermim bitti. Nerelere gideyim? Sen yanımda olmayınca gecelerim uzun oluyor. Sabahlarımda sen olmayınca. Ah olaydın, yar olaydın. Kafama vurup da yatırsaydın. Hey! Aha. Çuf. Kalk lan ayağa. Sleep when you're dead. Uyursan ölürsün lan. Artist. <coughs> Put your fucking hands up. Put your fucking hands up. The world is mine. Dun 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 dun.
Fuck you, Taser!
Fuck you, Tayza.
Don't make me fucking angry! Stay still!
Mayday! Mayday!
Dın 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 dın. Oha. Lavuk gelişine vurdu yemin ediyorum ha. Burada bir işle uğraşıyoruz kardeşim. Bir rahat bırakırsan sevinirim shieldçı. Vurma vurma vurma, ne biçim vuruyorsun, vurma. Siz de bir dağılın şuradan. Remember. Dın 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 dın. Of ne güzel koydum, Twisted Fate gibiyim yemin ediyorum. Jimmy Cover. Bizim otuz üç level de yazık ya. Bir de Türk çıktı adam. Aldı şeyi, oyunu bilmiyor, bölümü bilmiyor. Aldı çantayı gidiyor. Bir tane çantayı aldı, oradan beri taşıyor götürüyor. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Fuck you, Cloaker.
Fuck you, Cloaker.
Got a dozer.
Got a dozer.
We got a shield.
Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Don't be stupid, bitch.
Don't be stupid, bitch.
The helicopters are flying away. It's working.
Taser taken care of.
Watch yourself.
Drop the gun. I need a man shield. I need a syringe. Look out. Get down! Bulldozer's got nothing on me!
Dun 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 dun. Lan oğlum. Çantayı alamıyorum geri zekalı rehineden dolayı. Kalk şuradan ya. Kalk şuradan, gel şuraya. Yatacağın yere sıçayım hem senin. Tamam yat buraya yat. Aynen yat buraya. Dozer out. Oh.
Oh, fuck all of you! Get you, Cloaker!
Dun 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 dun.
You got this.
Get the gold out to container sixty-one, crew.
Stay still. Come with me. We got a shield. Taser is dead. Shield down.
Shield down.
You're a goddamn champion!
The goddamn champion. Abi laflara sözlere şöyle şi- şeye bitiyorum ya. Çok pis gaza getiriyor insanı.
Container twelve. All right, let's get it over to where we need it.
Alright my friend. Ama var mı buralarda? Oo, şurada var.
Let's get out of here.
Let's get out of here.
Ammo! Right here!
Çat. Uf, çok güzel vurdum ha. Zıplayarak vurdum. Çok güzel vurdum. Çok da tatlı vurdum ha. Bunu da biri bizden yapmış anasını satayım F B I'yi. Dön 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 dön. Dön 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 dön.
Sniper, take cover! Sniper out!
Aha, sniper. Jimmy fuck the sniper.
The sniper!
I sniped the sniper. Sniper'ı snipe'ladım.
Fucking taser! Taser out! Smoke grenade! Drop the gun!
Tam bir suikastçıyım şerefsizim ya.
Put your motherfucking hands up!
Put your fucking hands up. Put your fucking hands up. The world is mine. Dön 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 dön. Ne yapıyorsun lan orada? Of ne güzel. İffet oldu adam, kafası araya sıkıştı.
Drop the gun!
Dön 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 dön. O değil de güzel bir seri olacak abi, güzel. Ben zaten oynamayı sevdiğim bir oyun Payday. Şöyle her bölümü göstereceğiz, tatlı olacak. Dıt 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 dıt. En azından Payday almayı düşünen veya işte acaba alsam mı mantığıyla olan arkadaşlarımız için de hem biraz şey olur, örnek olur.
Gun! Come and pick 'em off!
Oyunu beğenirse alır mantığıyla ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani çok güzel bir oyun. Yani Steam kütüphanende olması gereken bir oyun abi. <coughs>
I got the taser!
Oha! Oha, iki tane special geldi.
Shield taken care of. Got the cloaker! It's a shield! Ninja motherfucker! You wanna on your fucking face, man?
Oh, hell, that was Let's ready up and back to work.
Don't hide behind the shield like a cunt.
Nereye gidiyorsun lan? O A W P sıktı bir yerden.
Move the gold onto the truck. The crane can do it.
Of, ne güzel taklattı. Ayaklarını yerden keseceğim senin, kalbime uçacaksın. Nereden vurdun lan sen beni? Allah seni kahretmesin. Oha!
Fuck off.
Oha! Gördün mü? Gör bunu! Gör bunu! İyi ki lokal kayıtta oldu muhabbet. Gördün mü abi? İşte yani ay, harbi ayaklarını yerden keserim yani. Anlatabiliyor muyum? Sen ne yapıyorsun orada A W P?
Take that, you sniper cocksucker.
Tie you sniper cocksucker.
You can't hear me because you're fucking dead. Shit, this is a good time.
Aha vurdu sağa bak.
I need a medic bag.
Kill the chicken shit sniper. Azıcık da mermi alalım. Jimmy fuck the sniper dedirtemedik, ona uyuz oldum ya. Jimmy benim karakterin adı bu arada abi. Ben A W P'leri vurduğum zaman arada bir söylüyor onu da Jimmy fuck the sniper diye.
I got the taser.
Oh ho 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 ho. Cloaker yaklaşma bana.
Fuck you!
Ya sen mi vurup vurup duruyorsun bana ya? Pıt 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 bir yerden vuruyorlar. Öl be.
Fuck off, you cloaker cunt!
Fuck off you cloaker cunt. Party hard. Tertemiz. Hadi gidelim artık. Aldı mı konteyneri? Aldı. Mavi konteyner nerede? Mavi konteynerden uzayıp gideceğiz. Burada.
Oi, Bodie! Come on, mate!
Hey body, come on Mike. Dın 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 dın. Okay my friend.
To the escape. Follow the blue containers.
Dın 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 dın.
Now stop any pursuit. Blow that gas. We're almost finished. Get to the escape. Come on.
Tie die you sniper bitch.
Woo! Dozer down!
Come on, we're nearly done.
Sniper down! Fuck you, sniper! Chinese! Come on, mate! Yeah!
Bak otuz üçte adam kaç olacak şimdi izleyin. Woo! Slaughterhouse success! Güzel oldu. Güzel bölüm oldu. Temiz oldu. Tertemiz oldu. Paralara gel. sekiz milyon dolar. Kişi başına bir buçuk alır mıyız? bir yedi yüz, bir sekiz yüz alırız herhalde. Aynen bir sekiz yüz tertemiz. X P ne kadar verecek? kırk K bir geldi. dört yüz K bir geldi. yüz otuz iki K daha geldi. yüz doksan sekiz K daha geldi. yirmi iki K daha aldık. beş K daha geldi. Yok mu arttıran? yedi yüz doksan yedi K'da kaldı. Ve yüz seksen dokuz level olduk. Hatta yüz doksanı da zorladık biraz. Dıdıt dıdıt dıt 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 dıt. Kartımızı da seçelim de öyle bitirelim hadi videoyu. kırk altı olmuş bak otuz üç levelde. Yani o levelde gelip de overkill'e girersen olacağı bu. Leon Bipod bir işimize yaramaz. Arkadaşlar bölümü bitiren Z. Güzel bölüm oldu. Benim içime sindi, çok güzel bölüm oldu. Slaughterhouse'ı aradan çıkardık, overkill. Mesela şimdi bunu çektik abi. Yarın da atıyorum Hoxton Breakout'un şeyini çekeceğim size. Overkill'ini. Bütün bölümlerin overkill'i bittikten sonra ee, Deathwish'lerine yavaş yavaş geçmeye başlayacağız. Seviyorum abi hepinizi. Söz verdiğimiz gibi Payday'imizi de attık. İzleyen izler. Sevenleri varmış. Demek ki yayında o kadar kişi söyledi. Sevenleri varmış. Zevkli de oluyor aslında. Yayında, hani yayından değil de yayında değil de YouTube'da serisi güzel olabilir abi. İzlenilebilir yani. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hala abone olmadıysanız kanala abone olun lütfen yani. Bir zahmet. O kadar yani. Neyse videoyu bitiriyorum abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.